Mermisi yapmazdı bunu.
Mümkün değil, mümkün değil.
Mümkün değil.
Yani o denilen silah için bile e, uzak mesafeden atılsa yine o kadar olmaz.
Mümkün değil.
Yakın mesafeden atıldığında çok şiddetli e, bir çarpma olduğu belli.
Ama şimdi benim çok iyi bir ümidim var. O bulunan keleş yüzde doksan odur.
Emin misin? O hırkaya sarılı olanı mı diyorsun?
Yüz, hırkaya sarılan, poşete sarılan bizim bulduğumuz jandarma teslim ettiğimiz. Yüzde doksan odur.
Üstünde parmak izleri vardı. Onlar ortaya
Var.
Parmak izleri üç tane var.
çıktı mı?
Onları işte bizim aileden başlamışlar. Parmak izleri alıyorlar. Dünden beri alınıyor.
Ha dünden beri.
Dünden beri bizim... Heh.
Acaba ona anca mı sıra geldi, ben
Evet.
Yo,
anlamadım Zafer Bey.
Evet.
onlar hemen yapılması lazım normalde o işlemin.
Çünkü e, ilk etapta üç parmak izi vardı ya.
Hı hı.
E, böyle hani şeye Balası'ya gönderip tekrar geri gelince bizim üç tane parmak izimiz bizim vardı.
Tamam.
Ama poşetin üstünde. Yani biz keleşi çıplak görmedik.
Hı hı.
Ha ellemediniz siz onu.
Evet, yok canım açmadık.
O zaman da konuşmuştuk, aşmadık dedi. Sadece anladık şey olduğunu.
Mes- mesela açmadık. O şekil keleş mesela şeye sarılı, kadın kıyafetin bir de uzun şeyli e, sarılıydı.
Bir tek akıllıca davranmışlar.
Ben onu bile bilmiyordum. Onu ilk başta bilmiyordum. Ondan sonra iki tane mavi po- çöp poşeti o büyük olanlarda koymuşlar. E, üç dört tane beyaz iple, normal iplerle. Böyle aralarında böyle e, bağlamışlar. Hafiften toprağı kazmışlar. Toprağın altına koymuşlar. Biraz toprak üstüne atmışlar. Hani biz yarın öbürsü gün jandarma gitti mi biz gidip getireceğiz hesabına. Ama tarla da Kerem Artuç'un adına yani. E, Artuçların adına yok Kerem Artuç.
Artuçların aile.
<clears throat> Çünkü şeyde e, tapuda.
Hı hı.
Bu o sırada yağmurlar falan çok bayağı yağdı. Ya, yağarken de o izler kapandı. Kapandı. Ee, Artuçlarda iki tane on yedi on sekiz yaşında biri Erhan Artuç'un oğlu, diğeri de ya Celal Artuç mu ya da Raif Artuç'tur. Onlar ikisi her gün bir iki saat gidip o tarlada geziyorlar, keleşi arıyorlar, bulamıyorlar. Bak tesadüfe bak.
Toprakta kayma olup yer değiştirmiş falan öyle bir şeyler
<clears throat> Yok kayma değil.
Yok, yok.
olmaz değil mi?
Kayma değil. Toprak hani sürülmüş toprak ya.
Ha.
Yumuşak zaten.
Mesela ilk, ilkbaharı o toprağı sürüyorlar. Ekin zamanında o toprağı şey olsun diye, nefes alsın diye yani o toprağı onun için şey yapıyorlar o tarlayı. Ondan sonra e, e, yağmur yağınca her taraf bir olunca bu izi bir de gece saklamış.
Ortaya çıktı.
De gece o karanlıkta sakladığı için yeri tam tespit etmemiş.
Ha, o telaşla saklandığı için
Heh. Heh. Nasıl olsa bak,
Zaten telaşta olduğu için
yeri...
nasıl olsa tarla bizimdir.
anladığım
Ha kimse gelmez buraya.
He, nasıl olsa tarla bizimdir. Biz mesela ekin zamanında tekrar süreceğiz. Zaten hafiften toprağın biz tarlamıza bulacağız.
Şey için düşündük ya biz de, hani gömecek olsan niye oraya, ama şimdi böyle düşününce mantıklı.
Heh.
Yani hızlı bir hareket yapmak gerektiği
Yani
Ya bence orada biraz da mesela şöyle, o silah istese parçalar farklı yerlere de koyabilirlerdi.
için.
Ama demek ki telaş olmuşlar ve gece vakti yapmışlar.
Vakit yoktu, evet.
Çok da kazamamışlar.
Aynen.
ya mesela mesela ben ben mesela
Yoksa senin o bulan kişinin ayağına mı takılıyor bir şey oluyor? O şekilde buluyorlar.
Aha evet.
ben mesela köy usulü de biliyorum.
Mesela adamlar özellikle keleşi olanlar insanlar çoğu yeri zaten belli yapmışlar. Kazmışlar, hazırlamışlar, şey yapmışlar. Mesela lazım olduğu zaman çıkarıyor, lazım olmadığı zaman tekrar orada saklıyor.
Ha, ha, genelde böyle yapıyorlar zaten.
Ha. Genelde herkes öyle.
O ayrı. Yani o şey saklayan genelde köyde böyle saklanıyor diyor.
He, yo, herkes öyle. Bak. Şu anda mesela şu anda mesela o mesela o düğünde yirmi yedi tane keleş patlatılan keleş hepsi nerede?
Hı hı. Toprakta.
Hepsi saklıdır. Hepsi mesela hiç kimse yalan söylemesin. Herkese mesela ben benim bildiğim kadar Muzaffer Artuç'un beş altı tane keleşi var şu anda.
Şey mi yani, jandarmadan mı saklıyorlar?
Tabii tabii.
Jandarmada. Jandarmada.
Şeyde de olmuştu ya, Narin davasında da olmuştu ya,
Bunu da bunu da
Evet.
silahları alın.
bunu da adam demiş ki şunu bir saklayayım, nasıl olsa jandarma gelecek. Jandarmanın nerede aklına gelecek o tarla o şey aklına gelmez. Jandarma en fazla üç dört gün, bir hafta, hadi bir ay burada olacak, çıkıp gidecek.
Bir şey diyeceğim, jandarma komutanı bizi izliyordur.
Evet.
Bayağı ihbarda bulundun şu an yani.
Yok, bu gerçektir. Bu benim yani şeyde jandarma da biliyor. Şey olarak yani bizim orada mesela jandarma o şeyler hepsi böyle bir usul olduğunu biliyorlar. Yani böyle bir şey kesin yani kimse inkar etmesin.
Allah Allah.
Hayır hayır. Yani bilseler gider arama yapar bulurlar.
Ya arama yapıyor. Bazen yapıyor ama adamlar adamlar öyle yerlerde
Bence oradaki vatandaşlar biliyor diyelim yani.
Bence de yani.
saklıyorlar. Yerleri var. Saklıyorlar ki kimse bulamaz.
Anladım.
Adamın çocuğu bilmiyor, karısı bilmiyor, kızı bilmiyor, kimse silahı yeri bilmiyor.
Peki niye bu, bir şey diyeceğim, niye bu kadın hırkasına sarılıydı?
Var olduğunu da bilmiyor.
Mesela o hırka kimin?
O hırka kimin mesela?
Ya Herka mesela çoğu Erhan Artuç'un karısını diyor. Kimisi de Celal Artuç'un kızını diyor.
O kıyafetler de mesela köy yerinde herkes bilir birbirinin kıyafetlerini.
Yok köylerde bak köylerde o kıyafetten giyen o tip onların.
Evet. Bir de hırka diyorsun, yüksek ihtimalle o el örgüsü bir şey de olabilir.
Yok.
Değil mi? Makine işi mi? O satın alınmış bir şey
Ya bu şey var ya.
Ama mesela
Yok yok şu
mi yani?
kadınlar bilir yani o hırkanın kime ait olduğunu.
boydan var ya İran İran usulü var ya.
Hani uzun hırka.
He, uzun İran usulü bu hani şeyle gidenler mesela Ümre'ye gidenler o şey giyenler var ya.
Ferace gibi.
Ha ha.
Bir de kolları çiçekli falan.
Ha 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 ha. Ferace gibi mi?
Herka he, ferace gibi bir şey ama bunlar boydan yani daha kapalı.
Ferace.
Çünkü bunu zaten bunu resmi e, kolluk kuvvetlerimizde de var.
Var.
Karakol komutanlarımızda var.
Peki bunu bir şey söyleyeceğim. Mesela köydeki kadınlar genelde birbirlerinin kıyafetlerini bilirler. Yani zaten çok az. Hepsi de oturmaya gidiyorlar mesela. Bununla ilgili mesela Sinali'deki kadınlar bir şey söyledi mi?
Ya şimdi kadınlar iki üç tanesi söylemiş.
Ne söylemişler?
Mesela e, ifadelerinde var. Er, mesela Erhan Artuç'un karısı giyiyormuş.
Ne demişler?
Bir de e, Celal Artuç'un kızı giyiyormuş.
Artuçlardan biri giyiyormuş.
Artuçlardan he. Artuçlardan giyiyorum. Bir karakola gidin zaten o ifadeleri verenler var gizli.
Peki neden yani zaten poşete koymuşlar, niye bir kadın hırkasına sarıyorlar?
Ya paslamasın.
Evet.
Ha, paslanmasın diye.
Paslamasın diye. Tabii.
Ya tabii. Toprağın alsın yarın bir gün alacak herhalde öyle düşünüyorum.
Sadece sadece poşette olsa, poşette olsa ya zaten keleş keleşi bize
Ya da belki o ara şey de olabilir. Mesela olaydan sonra alıp eve getirdilerse hemen evde bir şeyi, evet,
Dışarı çıkarmak için sar- sarmaları gerekiyordu.
silah silahı zaten bize gösterdiler.
olabilir.
Silah yeniden sıfırdan boyan, boyalı silah.
Ha.
Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ne ara boyadılar o silahı?
Yo yo e, olaydan önce.
Ha.
Sıfırda boya sıfır gibi kere.
Onu kim boyamış o silahı mesela?
O silahı he?
Kimin silahı boyanmış mesela?
O silahı mesela çoğu insanlar biliyorlar. Mesela adamın biri, ben ismini söylemek istemiyorum. Adam demiş ki ben başka bir düğünde o silahla ben de mermi patlatmışım. Erhan Artuç'undur. Mesela adam öyle demiş.
Peki şu yan resme geçelim.
Hatta
Onlar kim?
bunlar da e, Artuçların fedaiları.
Neleri?
Yani kabadayıları büyük, bak büyük adamın hatası büyük olur. Yani biz yani büyük aileyiz. Bizim hatamız da biz yaptıysa bu hata, yani biz böyle büyük hatalar yap.
Evet. Bu ne zaman paylaşıldı?
Bunu e, şeyde paylaşmışlar. E, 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 yo yo şey.
Düğünden sonra.
Instagram'da.
Düğünden sonra. Bak bu çocuk şimdi Fransa'da.
Düğünden sonra.
Bu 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 ben bunu ismini bilmiyorum ama bu Yaşar.
Bunlar kim? Tek tek bize söyler misin?
Bu e, İhsan, Hariban Artuç'un oğlu. Bir de Fersin oğlu. Bu da bunun oğlu, Yaşar'ın oğlu. Bu da Fransa'da gel, yani o olayı hani
Şirin'in bir şeysi mi o Fransa'da?
kaynın oğlu da.
Ha.
Evet, Erkan Artuç.
Şirinler Fransa'da ya, onun için.
Yo, bu olay içinde yok ama gelmiş poz vermişler şeyde.
Ha.
Bu sonra da gelme. Büyük adamın bak hatası da büyük oluyormuş. Yani biz sözde böyleyiz, millete gözdağı veriyorlar. Biz yani böyleyiz.
Ya da siz mi üzerinize alınıyorsunuz?
Yani biz şey mi diyor acaba, hata hatayla oldu bu iş mi demek istiyor?
He. Yani adamlar paylaşın paylaşın.
Acaba?
Zaten Zafer Bey, ben şöyle düşünüyorum. Ee, büyük ihtimalle aslında e, rahmetliye, Hanifi'ye ders vermek için bacağına sıkacaklardı.
Yani.
Sakat makat kalır en fazla diye.
Hı hı.
Fakat bir şekilde, çünkü mantıklı değil. Birini öldürmek istiyorsan bir tanesini bacağa, bir tanesini buraya ateş etmezsin.
Olmaz, yok.
Kafaya sıkarsın direkt, yani en güzel yol.
Ya şöyle de olabilir. Mesela ayağa doğru ateş ederken silahın tepmesiyle o da o arada yere düşüyor düşüyor.
Kaydı. Aynı şeyi düşünüyorum. Ya, ha, bravo. İşte ben bunu düşünüyorum.
Yani
O yüzden yani hata oldu.
Ha bu da Muzaffer'in oğluymuş.
Ee, hata da bir ölüm olduğu için büyük gibi bir anlam istersek çıkartılabilir.
Evet. Yani sözde bu, bu da Muzaffer Artuç'un oğluymuş.
tartışmalı bir şey olmuş, paylaşım olmuş
Evet.
Evet.
kısacası yani.
Sözde böyle gözdağı, gözdağı
Biraz şüpheli. Yani bu kadar olayın üstüne
Manidar.
veriyorlar ki millet şey yapmasın.
böyle bir şey paylaşılmaz yani.
İnan ki Allah'a şu anda köyde var ya, köyde herkes bunları yaptığını biliyorlar. Herkes biliyor.
İşte bilmesi önemli değil, ispatlanması önemli.
Yo, biliyorlar, görmüşler.